Abi bunlar atlıymış ya. Çıkın abi şuraya da görsünler. Gazi Osman Paşa. Oraya doğru bir gideceğim. Orada millet oraya bir yere gidiyor. Bu bir ipucu olabilir. Bak şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Bak adam burada. Adam burada. Ve ben bunlarla konuşacağım. Görüyor musun kardeşim? Bak ne diyor. Bak bak. Gör, bilmiyormuş. Ya kes git. Arkadaşlar hoş geldiniz. üç ay önce canlı yayını yaptığımız Between Empires mod Warband'da YouTube Türkiye'de mod olmuş. E bize ne yapalım abi? Çekelim. Serisini yapalım. Bu arada gözüm bir yere kaydı, korktum. Neyse. Sıfırdan başlayacağız. Hıp hızlı kasabildiğimiz kadar karakterimizi yükselteceğiz arkadaşlar. Şöyle bunları rastgele veriyorum. Evet. Karizmayı arttır. Liderliğimizi arttıralım. E, talimci olalım ve şu ikisini de arttırdıktan sonra ne verelim abi başka?
Ne vereceksin bana?
Bir de esir yönetimi. Çapulcuları alacağız yani. İsmimiz Selçuk Eren. Devamdır. Şöyle rastgele bir dayı seçeceğim. Şu dayımız olsun gitsin. Viyana'ya gidelim. Viyana'da maç başlıyor diyeceğim. Maç ne ya? Ee, oyun başlıyor. Haritayı ufaktan sizlere göstereyim. Şöyle olacak. Tamamdır. Burası zaten Osmanlı falan. Tanıtmayacağım hiç arkadaşlar. Yani ne tarafta olduğunu gösterdim. Konumumuzu anlayın. Viyana ortada. Herkes bilir zaten Orta Avrupa'da. Ee, şimdi ne yapacağız abi? Gideceğiz. Paramıza falan bakacağız. Bir turnuva varsa ona katılacağız. dört yüz seksen pound. Şunları da takar mısın kardeşim? Ee, turnuva falan varsa gidelim yani. Ama burada arenaya girmek yok mu kardeş? Ayıp ettiniz. Neyse. Şuradan bir paralı asker alalım. Paralı askerlerle idare edeceğiz. Kardeşim gel. Hadi gidelim biraz çapulcu keselim. Bir de şuradan paramızın yettiği kadar alalım. Aa, böyle on kişiyle başladık bakalım. Lan on üç olmuş, ben onları üç topladım sandım. Dayı burada karşımıza kimler çıkacak bakalım. Evet, birilerini gördüm. Gelin lan buraya. Ama bu Bunlar bize vurur. Bunlar bize vurur. Ben bunlara... Daha hadi ilk turdan ölek ya. Ne olacak? Evet. Dayılar buraya gelin. Bunların atları varsa yalnız biz... Şöyle bir şeklimi göstereyim arkadaşlar. Bakalım bunlar atlı mı? Beyler gelin şurada bir. Takip edin beni bakayım. Bu arada Warband'la ilgili güzel bir... Lan oğlum gelsenize. Lan follow me kardeşim. Tam burada dur. Arkadaşlar Warband'la ilgili güzel bir film montajı yaptık. Sağ üstte çıkan anketlerden, anket diyorum işte kartlardan anladınız siz. Bulabilirsiniz. Aa, bunlar yürüyecek de savaş bitti. Oha. Nerede onlar? Ben rastgele sıktım ama. Şuraya bir yere sallıyorum arkadaşlar. Hadi lan size güveniyorum. Dayı bu çok sıkıcı olacak şimdi. Oo bizim adam. Şöyle nişan alacağım. Bırakacağım. Vuramıyoruz arkadaşlar. Ben, ben biraz daha yaklaşacağım yani. Bu adamlar güzel, bizim adamlar sıkıyor da. Biraz oka alışkın olduğum için Warband'da yukarıdan vurmaya çalışıyorum. Adamlara tam nişan alamıyoruz. Şöyle bu gidecek gibi. Ama iyi, hızlı dolduruyor yani. Biraz yakınlaşayım. Oo, hücum emri vereceğim ben. Çünkü üç adamlarını kestik. Yürürken doldurabiliyor musun? Güzel. Oo şurası iyi. Tam ortalayamadım ama artık yaklaşınca işi yapacağız. Ben bunu kullanamayacağım galiba. Şöyle şeyi çektim. Bu oraya yetişir mi ki? Şöyle abi bunlar beni görmüyor galiba, anlamadım ki ben. Şöyle şunu arkalayacağım valla. Adamın ruhu durmuyor, duymuyor. Bunlardan bir şeyler topladım. Burada Avusturya M on sekiz kırk iki diye bir silah var. Onu kullanacağım. Şunları artık yükseltelim. Şöyle yapalım bakalım. Tamamdır. Şöyle dolaşacağım. Önüme kim çıkarsa dalmayı planlıyorum arkadaşlar. Sayımız eşit olsun. Tamamdır. Şöyle bulalım abi. Adam bulalım. Beyler yine güveniyorum size. Direkt hücum beyler. Hiç boş yapmadan. Şu şeyi kullanacağım. Daha kaliteli gözüküyor. Hadi abi hadi. Lan ne oldu, dibimize geldiler mi? Neredeler abi, neredeler? Heh gördüm. Bunlar atlı.
Hadi bakalım. Süngüleri tak. Hadi doldur artık be kardeş. Alacağım ben şunu. Hadi doldur artık. Güzel. Atı ver, atı ver, atı ver. Birini aldım yine. Atı verirsen gidemiyorum, inemiyorum. Bir tane vurduk abi. Doldur abi şunu, bu beni kurtaracak. Abi bunlar atlıymış ya. Yes kardeşim, tabii çekiliyoruz. Lan neyse, tecrübe kazanacağız. Biliyorsunuz bizi Warband'ın her böyle şeylerinde düştüğümüz oluyor. Sonradan intikamı alıyoruz. Ama elimdeki şeyi hiç sevmedim ben. O otuz saatte dolduramadı. Bu neydi abi? Şunları toplayalım dayı. Ee, şöyle bir köye daha gideceğim. Burası hangi ülke bu arada? Şöyle toplayabildiğim kadar toplayacağım. Acaba saldırabilir. Biraz Osmanlı topraklarına doğru gitmeyi planlıyorum. Şöyle Sofya'ya doğru bir yardıralım. Kimse yok. Ankara'ya doğru gidelim. Çöl yapmışlar. Oh, birini gördüm. Abdü Aa Sultan. Koş koş koş. Lan şehzadeymiş. Abi böyle bir şey olamaz. Bolu'ya girsene. Ne diyor? Hollanda Krallığı Hannover'a savaş ilan etmiş arkadaşlar. Şuradan bir dakika, adam buraya girmedi mi? Ben mi yanlış gördüm? Şu C T R T'yi iki dakika açacağım. Gazi Osman Paşa. Gazi Osman Paşa. Tamam, yapıyorum. Ay lanet olsun şu göreve. Hangi köy? Reyhanlı. Ben ta gideceğim mi oraya ya? Cık. Hadi gidelim. Anlamadım. Şunlar mıydı? Aynen. Britanya buraya girmiş. Kardeşim gel gel. Keseceğim seni. Hadi beyler. Güveniyorum lan bu sefer, hadi çöl. Tüh, Anadolu'da çöl yapmışlar abi. Ben böyle bir şey görmedim. İnşallah atınız yoktur beyefendi. Atınız var. Güzel. Birini şuradan bir indirsem de bir gözdağı versek. Hayır bekliyorum. Haydi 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 haydi. Bir tane daha yapmam lazım. İlk girişte birini al. Oo, toz duman olduk. Toz duman olduk. Hadi hadi çek şunu, çek hadi çek. Hadi çek.
Kardeşim çıkmamız lazım bizim buradan. Bize at lazım, at. Kaç. Şu Reyhanlı'ya gidelim de üç yüz dinarımız yatıyor orada. Aha. Ay. Dayandığım kadar dayanacağım. Şimdi bu sefer devran dönüyor. Hadi beyler, güveniyorum. Gelin yukarı, gelin yukarıya. Atların şeyini kesmemiz, hızını kesmemiz lazım. Adamlar gelişine yapıştırıyor bize. Çıkın abi şuraya da görsünler. Abi biz buraya tutunamayacağız gibime geliyor. Çok zor olacak. Reyhanlı, Reyhanlı, Reyhanlı. Prusya, Hannover. Abi Hannover arada kaynayacak, belli oldu. Reyhanlı'ya gideceğiz. Burada dolaşacağız kardeşim. Azıcık bu gergin görünüşlü reisi bulmam lazım. Oğlum sonsuzluğa giden yol gibi, bu ne lan? Ve atım yok. Evet. Evet, e, çalıp çırpmaya gelmedik. E, rahatsızlık vermeye gelmedik. Mantıken evlerin dibinde olması lazım ama evlerin dibine baktım. Şu ne lan? Oraya doğru bir gideceğim. Orada millet oraya bir yere gidiyor. Bu bir ipucu olabilir. Nereye gidiyorsunuz lan siz? Allah Allah. Dayı sen gel şu kötü köşeye gel be. Ulan vallaha buldum lan. Helal lan sana. Neredesin? Neredesin abi? Abi nerede? Neyse gitmiş. Helal be sana abi. Adamsın sen. Adamın dibisin. Bak şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Bak adam burada. Adam burada. Ve ben bunlarla konuşacağım. Görüyor musun kardeşim? Bak ne diyor. Bak bak. Gör, bilmiyormuş. Ya kes git.
Why the fuck you lying?
Why you always lying?
Oğlum mevzu gelmeyin lan. Şşş. Dayı ben sana uzaktan konuşacağım. Hiç uzatma, ver o kelleyi. Hayır. Tek yedim. Adamın kafasına sıkıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz otuz bir yiyor. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Kardeşim Anadolu'nun toprakları bize yaramadı. Aslında biliyor musunuz? Atım olsa yaparım. Türk iş haydutları alabilirim. At lazım. Sadece at. Bir turnuva lazım bana. İnşallah şu şehirdir. Değil, köy galiba. Kale pardon. Aynen. Kıbrıs kesin şehirdir arkadaşlar ya. Burada duracağım azıcık. Sabah olması lazım. Oyunda turnuva yoktu değil mi? Ee, market. Abi üç pound'um var. Aa, bunları satabiliyoruz. Şunu geri ver ya. Bu candır valla. Al şunu. Bunlardan ekmek. Bir şey yapmamız lazım yani. Böyle olamaz.
Bu huzursuzluk meyvesini vermeli artık.
Bir görev yapmamız lazım. Bunlar da gireceğim. Çıldırdık abi hadi.